Belgesel gibi programlar izlerken kadınların mahremiyet hususunda dikkat etmediğini biliyoruz. Bu noktada saçı, kolu gibi uzuvlarının açık olması genelde yaygın. Bir Müslüman erkek bu gibi programları herhangi bir şehvet veya arzu duymadan izlese dinen günahkar olur mu?
Tabii sadece e, mahremiyet noktasında başının veya kolunun açık olması değil, televizyona çıkan e, maalesef bayanların e, hemen hemen tamamı velev ki mestura dahi olsa makyajlı çıkıyorlar.
Hı hı.
Yani e, kendisini bir şekilde albenilik tarafını ön plana çıkartarak e, çıkıyor.
Evet hocam. Hı hı.
Bu konuya bir hukuksal taraftan yaklaşma var. Yani bunun işte fıkhi anlamda akis olması, gerçek olup olmaması, dolayısıyla e, gerçekten yabancı bir kadının işte avret mahalline bakmak ile ekrandaki bir kadının avret mahalline bakmasının hukuksal anlamda tesirinin aynı olup olmaması ayrı bir konudur.
Hı hı.
Ama meselenin cevazlılık noktasında bakacak olursak, e, yani indallah'taki durumunu biraz daha e, irdeleyecek olursak elbette bu doğru bir şey değildir, e, caiz değildir.
Hı hı.
Yani doğru bir şey değildir derken ifade ediyorum, caiz değildir.
Evet.
E, yani işte benim aklıma kötü şey gelmiyor, ben sadece habere odaklandım veyahut da şuna odaklandım demek de uygun bir şey değil. Bunlardan e, yani e, kat'i surette kaçınmamız gerekir.
Hı hı.
E, çünkü netice itibariyle bakmış olduğumuz şey e, canlı olan, hayatta olan, berhayat olan bir bayanın e, görmememiz gereken avret mahalli. Efendim bu akistir, gerçek değildir, şudur veya budur. Bunların e, fıkhi yorumları olabilir. İşte sıhriyet meselesinde, hürmeti musara meselesinde onlara hiç girmiyorum.
Hı hı.
Onlar hukuksal anlamda e, talebe hoca ilişkisinde konuşulacak şeylerdir.
Hı hı.
Ama meselenin avama tahallük eden açısından baktığımız zaman e, bu gibi işlemlere caizdir demek doğru değildir.
Peki hocam, teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Amin inşallah.
Bir diğer sorumuz engelli...
Bir de şunu ifade edeyim bununla alakalı. Hani e, şehevi arzu duymuyorum, işte bana etki yapmıyor gibi ifadeler kullanılıyor.
Hı hı.
Bu aslında biraz da ünsiyetle alakalıdır. Yani kişinin artık ona alışkanlık haline getirmesiyle alakalı. Yani iki kişi düşünelim. E, bir insan e, devamlı işte ortam itibariyle e, mahremiyete dikkat etmeyen bayanlarla aynı ortamı paylaşıyor.
Evet.
Ötekisi ise hiç böyle bir ortama gitmiyor. Bu iki kişi işte e, açık bir bayan gördüğü zaman tesirlenme noktasında elbette farklı olacaktır. Hiç hayatında böyle bir olay olmayan veyahut da bu gibi manzaralarda e, çok alışkın olmayan kimsenin kendisinde bırakacağı tesir ile e, işte e, iş hayatının çoğunun bu gibi meclislerde geçen bir kimseye bırakacağı tesir çok farklıdır.
Hı hı.
Ama bu şu demek değildir, işte tesirlenmiyor demek ki buna bir günah yoktur.
Hı hı.
Öteki çok tesirleniyor, o zaman bunun kalbi fesattır, şudur veya budur tarzında bir bakış, bu da yanlıştır.
Hı hı.
Bunu e, hatta şöyle örneklendirebiliriz.
İki kişi düşünelim. Biri beyaz çorap giyiyor, biri de siyah çorap giyiyor sabahleyin. Aynı mecliste, aynı ortamda, aynı halıya basıyor. Akşam olduğu zaman bakarız ki beyaz çorap artık ertesi gün giyilmeyecektir. Ama siyah çorap belki bir gün daha giyilebilir. Çünkü o kir onda tezahür etmemiş. Ama bu şu demek değildir, onda kir yok.
Hı hı.
Beyaz çoraba gelen kirin aynısı siyah çoraba da gelmiştir.
Evet.
Ancak o e, onu kabiliyeti itibariyle tezahür ettirmiyor. İşte ünsiyet oluştuğundan dolayı.
Hı hı.
Dolayısıyla burada hani kişinin tesirlenip tesirlenmemesi benim kalbimin kötü olup olmaması şeklinde değil. Neticede baktığım manzara günah olan bir manzaradır. Burada senin kalbinin tesirlenip tesirlenmemesi bir başka nedenden dolayıdır. Senin alışkın olmandan kaynaklıdır ki bu da zaten hoş olmayan bir şeydir.
Hı hı.
O yüzden bu konuda yani benim şu niyetim var, bu niyetim vardır demenin bir önemi yok. Kat'i surette buna caiz değildir diyelim inşallah.
Peki hocam, teşekkür ederiz.